Bu delikanlı kurtardı beni o adamların elinden. Sonra alıp buraya getirdi, sağ olsun.
İnanmıyorum ya. Neler yaşamışsın. Allah belasını versin o adamların. Elleri kolları kırılsın inşallah. Ya yaşlı başlı adamı.
İyiyim kızım ben, üzülme.
Yaz neden söylemedin?
Ben dedim söyleme diye. Sizi telaşlandırmak istemedim. Hem senin gözün döner, adamın peşinden gidersin diye korktum. Aman diyeyim kızım, büyümesin.
Baba ne demek büyümesin? Hangi devirde yaşıyoruz biz? Sokakta adam dövmek ne demek ya? Ne sanıyor senin o patronun kendini? Zenginim diye kendini kanundan nizamdan üstün zannediyor herhalde. Allah'ın belası. Hem suçlu hem güçlü. Baba. Tamam sen bakma bana, ben çok korktum ben seni böyle görünce. O yüzden tamam. Sen iyi ol yeter.
Mümtaz duydun mu? Duydun mu oğlum kurtulacak. Berçin, Sibel. Ben size gerçekten nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Berçin Ozan kurtulsun. Dile benden ne dilersen.
Jülide teyze. Benim bir tek dileğim var. O da Ozan. Sen hiç merak etme. O çok iyi olacak. Biz bir ömür boyu hep birlikte olacağız.
Hadi yürü Berçin. Belki tahlil falan yapılması gerekiyordur. Bir soralım biz.
Hadi. Sağ olun.
Bana bak Berçin, sen ne yapıyorsun? Bak bu yalanın altından kalkamayız biz. Ozan'ı elde edeyim derken ölümüne sebep olacağız.
Asla. Ozan yaşayacak. Ve benim olacak. Benim. Ben şu raporları bir değiştireyim de. Hadi yürü. Anne. Bak Aslım'ın böbreğinin uyumlu olduğunu kimse bilmemeli. Hadi gel.
Hiç.
Bir gün birbirimizi kaybedersek eğer, olur ya, yazlar kış olur. Olur ya, güneşin doğmayası gelir. Olur ya, dünya yıkılır, yenilir. Eğer bir gün birbirimizi kaybedersek, aklımızı kaybetmişiz demektir. İşte o zaman seni bu ağacın altında bekleyeceğim.
Ozan.
Hadi be çocuğum hadi.
Tamam, az kaldı.
Aa pardon ben şey soracaktım size. Kardiyolog Mehmet Akın'ın odası ne tarafta acaba?
Şu taraftan gideceksiniz. İkinci sağ.
Ben tam anlayamadım şimdi. Buradan gidiyorum.
Hadi be yavrum, her yanımı ter bastı.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ödüm koptu ödüm. Az daha yakalanacaktın.
Ya tamam, yakalanmadım işte. Değiştirdim sonuçları, bitti. Ozan'ı ben kurtaracağım. Aslım değil. Herkes de bunu böyle bilecek.
İyice aklını yitirdin sen. Nereden bulacağız biz Ozan'a uyumlu böbreği, söyler misin ha? Nereden bulacağız?
Bilmiyorum. Ama sen bulacaksın anne. Eğer kızının yaşamasını istiyorsan o böbreği bulacaksın.
Ya bulamazsak? Ya yalanın ortaya çıkarsa, ya sana bir şey olursa? Ne yapıyorsun sen kızım böyle, ne yapıyorsun? Berçin! Berçin!
Alo. Hakan. Bak cezaevinde az hakkım geçmedi sana. Şimdi borcunu ödeme vakti. Bir işim düştü.
Kızım, kıymetlim benim. Söz ver. Bir delilik yapmayacaksın. Bak bu adamlar çok tehlikeli. Bulaşma sakın.
Tamam. Merak etme sen, bulaşmayacağım söz. Hadi evimize gidelim. Annem merak etti.
Annen de üzülecek.
Böyle daha çok üzülüyor. Günlerdir kocam beni terk etti diye mahvoldu üzülmekten. Yazık kadıncağız. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yaz. Teşekkür ederim. Babamı kurtardığın, evini ona açtığın için.
Ne demek? Kim olsa aynısını yapardı.
Ben bir anneme haber vereyim.
Ay üstüme böyle adam gibi bir şey mi giyseydim ki? Ay geldiler.
Anneciğim biz geldik.
Hoş geldiniz Yaşar'ım. Yaşar'ım ne yaptılar sana? Ne yaptılar?
Senin yüzünden ya.
Ne benim yüzümden kendini sakarlığın.
Ya gülme.
Benimle evlenir misin?
Ali hocam, haber çıktı mı?
Maalesef Aslım ben şimdi öğrendim. Ozan'a böbreğini vermen mümkün değil. Dokular uyuşmuyor. Ozan benim hayatımı çaldı. Babamı çaldı. Çocukluğumu çaldı. Şimdi sıra bende.
Oy benim kocam, oy evimin direği.
Yavaş.
Ay, elleri kırılsın inşallah. Ay ben de neler düşündüm. Beni bırakacaksın, boşayacaksın diye hüngür hüngür ağladım şuralarda. Meğer sen ne haldeymişsin.
Ben hiç sensiz yapabilir miyim Nuran? Ne boşanması Allah aşkına?
Kocam benim, 40 yıllık kocam. Yavrum, senden de Allah razı olsun. Sen ne koca yürekli bir çocukmuşsun be evladım. Biz senin hakkını nasıl ödeyeceğiz?
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
E hadi madem sofraya geçelim. Nuran Sultan yine döktürmüş.
Oo, hem de en sevdiklerim. Ellerine sağlık karıcığım. Hadi geçin hadi hadi.
Berçin, sen bir mucizesin. Sen bana dünyaları bağışladın, ben ne yaparsam ödeyemem senin hakkını. Canım benim. Canım benim.
Jülide teyzeciğim, Ozan iyileşsin de ben ne gerekiyorsa yaparım.
Jülideciğim, Berçin'e bir iki tane kan testi yapılması gerekiyormuş. Ben götüreyim de yapsınlar.
Merak etme canım. Her şey sorunsuz hallolacak. Ben kötü hiçbir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Hadi canım gel.
Ozan'ın yanına gireceğim Mümtaz. Bu müjdeyi vermem lazım. Beni duyacaktır.
Tamam canım, tamam peki. Ben de bir okula kadar gideceğim, merak etme. Çok geç kalmam.
Anne bir dur.
Berçin. Bak bulamayız yavrum. Ben internete baktım, arkadaşlarıma sordum. Yok. Bulamayız biz bunu. Ben bu işin altından kalkamam. Duyuyor musun beni? Şimdi gideceksin, herkese gerçeği söyleyeceksin.
Hayır, asla.
Ne var?
Böbrek arandığını duydum o hastanede. Bizim elimiz kolumuz uzundur. Adamlarım konuştuğunuzu duymuş. Bu işleri hep yaparız. Siz kan grubunu söyleyin, ben de halledeyim işinizi.
Dayan oğlum. Dayan annem. İyi olacaksın. Ben sana derman olamadım ama Allah'ım seni bana bağışladı çok şükür. Kurtuluşunu bulduk. Berçin sayesinde iyi olacaksın. Dayan annem. Diren aslan oğlum benim.
Nasıl öğrenmişler ya?
Mafya bunlar kızım, mafya. Hastanelere geliyorlar, böyle ihtiyaç sahiplerini bulup tespit ediyorlar. Allah'ım ne işlere kalkıştık biz böyle.
Anne, eğer adam gerçekten gelirse kurtuldum demektir. Herkes böbreği benim verdiğimi zannedecek. Hem parası neyse veririz ya. O gönderdikleri adam girer ameliyata. Bu yolla ben de Ozan'ı kurtarmış olurum. Aslında Ozan'ın yakasından düşmüş olur. Benim tek amacım bu artık.
Bulunacak. Merak etme. Ozan için uygun böbrek bulunacak, bak görürsün. Sen küçükken ağladığın zamanlarda sana bir türkü söylerdim. Sen de hemen sakinleşirdin.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden Neydem neydem geceden.
Aslım.
Şavkı vurur pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sineni sar beni. Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Ellerine sağlık Nurancığım. Hepsi çok güzel olmuş.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun hepinize.
Vallahi her şey çok güzel olmuş anneciğim, ellerine sağlık. Siz oturun, ben de bir bulaşıkları yıkayayım.
Ben de müsaadenizi isteyeyim artık. Siz ailece gözlem gidermek istersiniz.
Nereye delikanlı? Otur. Daha kahveleri içeceğiz. Kızım, sen de kahveleri yap.
Emin misin baba?
Eminim tabii.
Dün biraz kızgındın da ben ondan sordum.
Sinir minir kalmadı kızım. Yağız iyi bir delikanlı. Sağ olsun bana da çok yardımcı oldu. Bu dünyada hala senin gibi iyi çocukları bilmek ne güzel evladım.
Sağ olun Yaşar amca.
Bundan sonra sana kapımız sonuna kadar açık. Her istediğin zaman gelebilirsin. Sen de artık bu evin evlatlarından birisi sayılırsın.
Ay Yaşar, sahi mi diyorsun?
Sahi diyorum tabii. Niye senin gözlerin doldu öyle?
Aman ne bileyim işte. Sen evimize geldin ya. Hepimizin yüzü güldü.
Hadi oğlum şöyle geçelim artık, hadi gel.
Bak anladın değil mi? Kafeteryada en köşedeki masada oturuyorlar.
Anladım abi.
Hadi git hallet şu işi. Her şey konuştuğumuz gibi, tamam mı? Fazla umutlanma kardeşim. Sana daha korkunç bir son hazırlıyorum.
Ya kimsenin geldiği yok. İşlettiler bizi belli. Hadi gidelim Berçin. Yürü sen de herkese işin aslını anlat. Olmaz böyle.
Ya hayır. Anne dur. Bir bekle. Bak anneciğim. Ozan'ı benim kurtarmam lazım. Ve bununla da kalmayacağım. Aslımdan da sonsuza kadar kurtulacağım. 2 dakika bekle ne olur.
İyi de kimse gelmiyor işte. İşlettiler bizi.
Oturabilir miyim?
Bir sürü boş masa var. Ne münasebet. Kimsin kardeşim sen?
O iş için geldim. Telefonla aramadılar mı sizi? Böbrek aradığınızı duydum. Onun için yolladılar beni.
Siz.
Evet, evet. Peki uygun böbrek var mı? Yani bizim çok ihtiyacımız var, çok acil.
İhtiyacınız olan şeyi ayarlarım. Kimsenin ruhu bile duymaz. Ama size pahalıya patlar.
Ne kadar istiyorsunuz?
Anne, lütfen. Benim için lütfen.
Tamam. Anlaştık. Siz istediğimizi getirin. Paranızı alın.
Ben tekrardan her şey için çok teşekkür ederim.
Ne demek yavrum? Asıl biz sana teşekkür ederiz. Her zaman buyur gel.
Sen de benim evladımsın. Neye ihtiyacın olursa kapımızı çalabilirsin. Çekinme.
Çok teşekkür ederim. Yaşar Baba. Ben öpeyim. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Efendim mama. Tamam. Tamam geliyorum.
Ozan! Ozan neredesin? Ozan! Ozan!
Git buradan. Ozan seni görmek istemiyor. İstemiyor.
Hayır! Hayır, aç kapıyı! Ozan! Ozan neredesin? Ozan! Ozan duy sesimi, neredesin? Ozan! Ozan neredesin? Ozan! Ozan neredesin? Ozan! Ozan! Hayır! Hayır, götürmeyin onu! Ozan! Ozan! Ozan!
Uzak dur oğlumdan. Yaklaşma ona. Git buradan.
Defol! Hayır, benim Ozan'ı görmem lazım. Ozan! Ozan neredesin?
Ozan. Buradasın. Buradasın.
Buradayım Aslım. Senin sayende hayattayım.
Nasıl? Ben anlamadım. Ozan! Benim Ozan'a gitmem lazım.
Masada tabak kaldı mı? Duymuyorlar tabii.
Şimdi ne olacak Yaşar? Ya bu adamlar sana daha kötü bir şey yapmaya kalkarsa? Biz ne yaparız o zaman Allah korusun.
Biz bunlarla uğraşacak güçte değiliz Nurhan. Etimiz ne, budumuz ne. Ben sizi böyle tehlikelere sokamam. Gidip uzlaşacağım bu adamlarla.
Sen bilirsin Yaşar. Sen ne dersen o.
Hemen gidip konuşayım o Adnan denen adamla. Paraları da tazminatları da yerin dibine batsın. Yeter ki bizi rahat bıraksınlar.
Yok yok. Bu kadar kolay kurtulamaz o adam. Yetti artık be bu adamın bize yaptıkları.
Kızım başlamamışsın daha bulaşığa.
Anneciğim benim bir işim çıktı, gitmem gerekiyor. Aslım aradı. Acil gel dedi.
Aa, ne oldu yine kızım?
Bilmiyorum, yüz yüze konuşuruz dedi. Sen merak etme, ben gecikmeyeceğim.
Bu gençlerin de işine akıl sır ermiyor.